Evet. Mehmetciğim merhaba, Kamil.
Merhaba abi. Hoş geldin.
Güzel bir Denizli akşamındayız. Langırt akşamı.
Aynen.
Ömer Karademir'in mekandayız. Bonzini Olivier Kovo'nun bir çiftler maçını izliyoruz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bugün Langırt tarihinden anılarda geçen Lüle'ye gittik. Toprakçıları anlatacağım. Bu bir türdür. Lüle'de ben hatırlarsan ne yaptım? Vazelin getirdim evden.
Aynen abi.
Sürdüm. Oradaki çocuk ne dedi? Bir tane geldi.
Eleman.
Bu çok kayıyor dedi. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Çok kayıyor dedi.
Kaymayı istiyor.
Kaymayan masa istiyor. Oradan yıllar öncesi İzmir'e gittim Kamil. Ali Çağdaş diye çok severim kendisini. Mizah da yapacağım. O da beni Murat abisi çok sever.
Bilir.
İdare eder ha falan. O anıya gitti. Yani Langırt'ta böyle bir oyuncu türü var. Rotları kaymayan, yağsız seviyor adamlar. Yani nasıl olur ki?
Garip. Garip.
Nasıl değil mi? Yani rot kayacak ki hızlı vuruşlar yapacaksın. Efendime söyleyeyim yani belli ivmelendirmeler falan. Adamlar sevmiyor. Olay şu Kamil. Yıllar öncesi bize süper rüya takım diyorlar. Ali Çağdaş'la ikimiz takım olduk. Millet diyor ki bu takımın yenilmesi imkansız. Murat abi forvette, Ali Çağdaş kalede falan. Yarı final günü sabah gittik Grand Cafe'ye. İşte rakiplerimiz de sağlam falan. Ben de yağlamış bulundum masayı.
En başta değil mi?
Ondan sonra yani zaten biraz yağlıydı falan ama yağlamış bunu Ali Çağdaş geldi böyle yaptı herif. Oynadı. Allah! Edward Munch'ın Çığlık diye bir tablosu var biliyor musun böyle?
<laughs> Biliyorum.
Falan böyle yamuk yumuk falan hani adam figüratif bunalımlar. Lan ne oldu dedim yani.
Dışa vurumcu değil mi?
Abi buna daha fazla yağ koymuşsun dedi adam. E dedim langırt bu yani sen de çok hızlı bir kalecisin falan.
Evet, toprak.
Ben yağ oynuyorum falan böyle. Lan nasıl olur falan.
Yıkıldı.
Adam bir anda koşmaya başladı Ali Çağdaş. Nereye gidiyor bu falan, acaba intihar mı edecek, delirdi herhalde falan.
Firar firar dedi.
Ha falan. Yok firar değil, herif bahçeye çıktı. Oradan böyle çimlerden toprak kazıyor böyle. Toprak kazıyor. Ekskavatör oldu herif böyle. Geldi böyle toprakla herif. Hepimiz bakıyoruz yani. Toprağı böyle aldı böyle kendi kaleci notlarına toprak delendiriyor böyle Kamil. Gerçekten bak ben böyle baka kaldım tamam mı?
Koku aldı bu.
Abi yaktın bizim bugün kazanma ihtimalimiz. Oğlum zaten yağlıydı diyor. Yok onun bir derecesi var. Sen şimdi bugün sürünce ben artık oynayamam, o dereceyi bulmam lazım diyor.
Allah Allah.
Toprağı sürdü sürdü böyle mekan sahibi de bakıyor ne yapıyorlar lan masaya diyor herif.
Masa böyle.
Ya toprak atıyor herif masaya falan yani.
İşkillendi değil mi?
Neyse abi bir şey demedim artık.
Mekan sahibi. İşkillendi mekan sahibi.
Aa falan çocuk yani. Ondan sonra Ali ile başladık biz. Adam karşımızdaki takımlar güçlü. Karşıdan bazuka gibi şut geliyor.
Hayda.
Ali Çağdaş bazuka gibi gelen şuta kaleciyle herif ya da defans bebeğiyle tokat atmaya çalışıyor. Tokat atmaya çalışıyor. Yani karşımızdaki herifler çok iyi oyuncular yani. İşte Volkan'ı var, neydi o çocuğun adı? Ne bileyim ben, Erman'dı galiba, Erman var, Sadık var. Olacak bir ve her tokat atmaya çalıştığında ıskalıyor, gol yiyoruz ve böyle yapıyor.
Yapma.
Murat abi yağladı bu oldu işte falan filan. Suçu ben böyle işte böyle ne yapayım falan derken çat tak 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 bizi yarı finalde paket ettiler falan. Ondan sonra da abi dedi top işte dedi yağı sürdün dedi böyle oldu dedi. Yani o maçı öyle zaten Ali Çağdaş da buradan izliyorsa falan çok selamlar gönderiyorum şeyde kendisi Basmane tarafındadır. <coughs> Fakat böyle bir tür var. Yağlı masayı sevmeyen adamlar. Lüle'deki çocuk da öyleydi, hatırladın mı?
Aynen aynen.
Sen de maç yaptı.
Heh.
O gün kaybetti, ne dedi?
Sildi. Yok. Masa diyor yağlı kardeşim sen ne yapıyorsun diyor.
<laughs> Masaya. Yani şunun gibi, arabada benzin var. Bu arabada benzin var, ben bu arabayı kullanamam falan. Değil mi? Öyle dedi herif yani.
Abi adamın hani adamın
Hava, hava yağışlı gibi ben.
ama yaşlı gibi hani adam tuhaf garip garip.
Ya falan yani ben şaşırdım kaldım o gün. Yalnız gerçekten ben ona dikkat ettim. Sonra o silmiş peçeteyle ertesi gün. Hakikaten yani yağsız olunca herif daha bir güzel oynuyor böyle. Yani kalitesizliğe alışmış yani. Onunla oynuyor. Bilemiyorum ben bunu da yani langırtta çok değişik türler var. İzleyicilerimize aktarmak istedim. Az sayıda da olsa langırt masasının yağsızından hatta böyle kıvılcım çıkartan masa isteyecek yani sadece böyle birbirine sürtmekten.
Balık.
Böyle adamlar var yani. Tür tür değişik değişik insanlar var yani.
Balık ya değil mi abi?
He?
<laughs> Hani.
Balık yağı mı? <laughs> Kapatabilirsin. <coughs> Onu anlayamadım.